Sâbiîlik. Hz. Adem Aleyhisselam'a gönderilen suhufa ve Hz. Yahya Aleyhisselam'a gönderilen vahye dayalı ibadet ettiklerini iddia eden Sabiler eski zamanlarda Güney Mezopotamya'da yaşamışlardır. Günümüzde sayıları azdır. Evet, tahrif edilmiş Sâbiîlik. Tevhidle başladı, sonra bozuldu. İslam literatüründe Sabiliğin başlangıçta tek tanrı inancına daha yakın olduğu, zamanla farklı inanç unsurlarıyla karıştığı söylenmektedir. Bozulma üç alanda oldu. Bir, inanç tahrifi. Tevhid zayıfladı, semboller, kozmik güçler ve ışık kavramları eklendi. Peygamberlik tahrif edildi. Peygamber zinciri daraltıldı. Hz. Yahya kabul edildi. Diğer peygamberler reddedildi. 3 kitap tahrifi. Asıl vahiy metinleri kayboldu. İnsan yorumu kutsallaştı. Zamanla tevhid merkezli kulluk yerini şekil öne çıktı. Su kutsallaştırıldı. Sürekli vaftiz ibadet haline geldi. Bu da asıl mesajın zayıflamasına sebep oldu. Peki Kur'an'ın yaklaşımı nasıl? Kur'an, Sabileri Yahudi ve Hristiyanlarla birlikte anar. Kur'an'da ölçü nettir. Allah'a ve ahirete iman eden, salih amel işleyen kimse kurtuluşa erer. Ancak tevhidi bozan inançlar kabul edilmez. Bugünkü Sâbiîlik neden güvenilir değil? Neden güvenilmez? Vahiy Hz. Yahya ile sınırlandı. Ahiret inancı belirsizleşti. Melek, ruh sembolizmi aşırı arttı. Son peygamber reddedildi. Metinler tamamen beşeri hale geldi. Kur'an ölçüyü koydu. Sâbiîlik, tevhid kökenli bir çizgiden başlayıp zamanla karışmış ve ritüelleşmiş bir geleneğe dönüşmüştür. Bugünkü hali hak din değildir. Kur'an'daki anılışı bozulmuş bir hak gelenek olduğuna işaret eder.